Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bir gün bu kitabı açacağız ve Danone açacağız. Sanırım ilk kalan, ilk başta kalan yani şu Kaptan Amerika çıkacak.
Hadi bakalım bir açalım.
Galiba. Evet, önce bundan başlıyoruz. Ve aktif. Bu da galiba çocuklar için güzel bir e, anaokulu kitabı galiba arkadaşlar.
Bir dakika.
Bilmiyorum öyle mi?
Hı.
Arkadaşlar e,
Bunu buzluğa koyup geliyorum ben.
tamam öyle, öyle mi? Kaptan Amerika dönüyorsun. Yok. Hmm. Kaptan Amerika değil. Hmm. Yok, yok. Hayır değil. Değil, bu çıktı arkadaşlarımızı da gösterdi. Sonra keseriz bunu.
Arya bu zaten bize çıkmıştı değil mi?
Evet.
Hmm, yine aynısı çıktı. Yapacak bir şey yok anne.
Çünkü elinde şey var ya Kaptan Amerika'nın.
Evet.
Ben de Kaptan Amerika sandım.
Tamam. Bunu böyle koyalım.
Şimdi bu eğlenceli bir onu anaokulu kitabımızı açıyoruz. Şuradan mı kesiliyor? Makasa ihtiyacımız yok mu?
Bakayım anneciğim, makasa ihtiyacımız var mı yok mu? Yok anneciğim. Şuraya bak, etiket şeyli zaten. Yapışkanlı burası. Hadi bakalım. Aa, çok güzel bir unicorn. Bulmacalar var, oyunlar var, stickerlar var. Çok güzelmiş.
Oo, aa, çok tatlı.
Arkadaşlarına göster.
Burada bir şey yazıyor galiba arkadaşlar. Mektubumuz mu bilmiyorum. Hadi o zaman yazıyor.
Bakabilir miyim öncelikle?
Şöyle.
Ee, bunlar dövmeymiş Arya. Bak bunlar dövme.
Dövme yani.
Yani yapıştırabilirsin şeye.
Ne?
Ee, kitapların üstüne. Bazı insanlar eline de yapıyor ama biz yapmayalım.
Anne benim bu, bu da poster.
Bu dövmeymiş. Bunlar da stickerlar.
Bu da poster.
Şöyle.
Deniz kızı da poster.
Ay çok güzel. Aç bakalım Arya. Aa, harika.
Dur arka tarafından.
Arkada ne var?
Unicorn.
Arkası da unicornlu. Çok güzelmiş.
Bence şu tarafı çok güzel.
Evet.
Ayır bu sınırı.
Bence de bu Ariel.
Yani bir prenses.
Unic-, Unicornlar ve deniz kızları diye yazıyor üstünde ama çok muhteşem bir şey değil mi sizce de?
Aa, bu ne? Bu ne?
Hemen ona da bakacağım Arya.
Bu ne ya? Arkasından hemen çıkmış anne.
Hemen çıkmış. Aa, bu ne? Anne bu ne?
Bunlar bu kitap ayracı.
Çıkıyor, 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 çıkıyor.
Hemen bakayım, onları da anlarım.
Çıkıyor bu.
Bakayım anneciğim.
Çıkıyor, çıktı.
Bu kitap ayracı.
Bunlar ne yazılar bunda? Bana
He, bunu böyle kapıya asıyorsun. Mesela lütfen girme. Anladın mı Arya? Ya da gir. Kapının böyle kulbuna asıyorsun. Girmek, girmelerini istemiyorsan bunu, evet girmelerini istiyorsan bunu bu tarafına asıyorsun.
çok lat.
Bu da kapı için.
O çok lat.
Ee, aynen. Bunlar da kitap ayraçları.
Bunlar ne? Pullar bunlar. Pullar. Bunlar ne pul?
Bunlar da evet pullar çok da güzeller.
Anne ben bence elimi yapıştırayım mı bunları? Dövme.
Bunlar, bunlar dövme değil. Bunlar sticker. Dövmeler burada.
Dövme miymiş?
Hı hı.
Böyle elimi yapıştırayım mı bunu?
Eline yapıştırma anneciğim bunu. Çünkü neden biliyor musun? Bunlar e, zor çıkıyorlar. Hı hı.
Ha, tamam. Aa, şöyle bir deniz kitabı çıktı.
Ama mesela telefonumuzun arkasına yapıştırabiliriz bunu Arya.
Çok tatlı.
Bakayım. Ay evet. İnanılmaz güzel bir kitapmış bu.
Unicorn oyunu başka neler var hemen çevireyim. Şuradan yırtabilirsiniz. Aa, o pi, o sticker.
Evet.
Bak bu.
Evet. Arya bunları mesela tabletin arkasına filan, telefonlarına filan yapıştırabilirsin. Şöyle e, hatta teyzene de sunarsın, istediğini alsın yapıştırsın tabletine, telefonuna.
Ama
Baksana ne kadar güzeller.
kitabımız böyle, başka bir şey var mı?
İşte bunlar da ne olsun, bir sürü şey çıktı. İnanılmaz güzel bir kitap arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. Siz de alabilirsiniz.
Kızlar alsın, erkekler için değil bu kitap.
Evet. Evet.
Ah.
Çok güzel. İçinde daha bir sürü etkinlikler var.
Bu çok güzel. Bunu bir kurulabilirim.
Bu özellikle çok güzel. Mesela odanızın kapısını asabilirsiniz. Lütfen girmeyin.
Bu çok güzel.
Ya da lütfen girin diye.
Bu çok güzel.
Evet. Bunlar da kitap ayraçları.
Bulatca.
Çok güzel kitap ayraçlarımız bunlar da. Kaldığınız yere koyabilirsiniz.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir kitapmış arkadaşlar.
Hediyeli bir kitap.
Evet.
Arkadaşlar durdurayım bir saniye. Arkadaşlar bu ferde Mario açacağız.